Arkadaşlar, bugün yirmi beş Ocak, yine Tarım Kredi Kooperatif'in oraya geldik. Oltalarımızı daha yeni attık. Bakalım kısmetimizde bir şeyler varsa alırız. Yine e, oğlum Deniz var. Bir de kızım Zeynep var. Merhaba Zeynep.
Merhaba.
Hadi şimdiden herkese rastgele.
Var ya, bu ne gider.
Hadi Deniz, taş sektir.
Atıyorum.
Baba şey buldum ben bak.
Aa,
Bir kere. <laughs> Bir daha.
bir tane düz taş bulayım.
Şurası da sahil gibi olmuş aynı. Kumsal gibi.
Sektiriyorum.
Sektir.
Oy çok.
O süper oldu ha. <laughs>
Bir daha sektiriyorum.